Yani bu sefer bence olmuş gibi ha.
Bence de vallahi.
Olmuş ya. Olmuş vallahi. Olmuş. Olmuş Sado. Aa!
Ya Murat abi Allah aşkına bırak şu karamsarlığı ya. Olmuş abi işte, olmuş, kabul et, olmuş.
Olmuş be! Pardon, pardon arkadaşlar. Benim de söyleyeceklerim. Pardon-moi! Madame, monsieur. Kote, jöle de bağlasın Hakkı Bey. Bu ne ya? Siz cameo olayını tümden yanlış anladınız. Cameo böyle bir şey değil ki.
Oh la la la! Ben kendi tarzımda cameo yaptım. Herkes Hitchcock'un tarzında cameo yapmak zorunda değil.
Lan ben altı yaşından beri bütün Hitchcock filmlerini izliyorum. Oğlum! Evet arkadaşlar, Domuz Körfezi'ne doğru çıkarken bütün Amerikan generalleri birbirlerini böyle böyle gaza getiriyorlardı. Oğlum oğlum diye diye. Evet. Mesela Jonathan, you must go there oğlum. What? Yes oğlum yes gibi.
Yalnız sen çok yanlış bir yerden bakıyorsun. Biz tamamen gerilla filmi çekiyoruz oğlum.
Ama senaryoyu böyle değiştirirsek filmdeki mizahın izini kaybedeceğiz.
Tekin kardeşim, tıpkı senin senaryonda olduğu gibi bu insanların hepsine hayat düz bir çizgi olarak getirildi. Ama hiçbirimiz o çizgide yürüyebilecek kadar ayık olamadık lan. Evet. Evet, belki de bu işte. Belki de bu işte. Belki de, belki de başarısız olabilirim. Oley! Beş parasız kalabilirim. Oley! Ailemin yüz karası olabilirim. Oley! Yüzsüz bir sahtekar olabilirim. Oley! Ama olmayacağım tek bir şey var lan. Pişman olmayacağım. Böyle muhteşem bir ekiple çalıştığım için sonsuza kadar pişman olmayacağım lan!
Erola İbrahim oley, Erola İbrahim oley,
Erola İbrahim oley. Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar